<laughs>
Hadi bay bay.
Bu meme, hatta bu meme'leri görmüşsünüzdür. Öyle ki her anlamda, her durumda, her konuda kullanabilecek kadar kullanışlı ve bir yandan da o kadar komik olan bir format. Öyle ki global olarak popüler olan ama Türkiye'ye uğramayan yüzlerce meme arasında nedense Mellstroy çok fazla dikkat çekti. Adına sayfaları açıldı, yüz milyonlarca izlenme alındı ve herkesin sevdiği bir fenomen haline geldi. Ya Mellstroy'un sadece bu meme formatlarından ibaret olmadığını ve çok derin bir geçmişi olduğunu söylesem? Fakir bir ailede doğup milyarderliğe kadar yükselen, canlı yayındaki konuklarına şiddet uygulamaktan tutuklanmaya kadar bir sürü olay yaşadığını ve bugün iShowSpeed veya mister Beast tarafından bile tanınan Mellstroy nasıl bu kadar yükseldi?
Allah Allah.
Selamlar. Video geçmeden önce videoyu beğenebilir, kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu tür geri dönüşler beni yeni bir video yapmakta motive ediyor. Ayrıca açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucuma katıl.
Hocam selaftı geçiyorum ama beğenirsem like'ımı attım hocam sana. Bana kızmazsan.
Mellstroy veya Andrei Borin Beyaz Rusya'da doğdu. Kendisi çok fakir bir aileden geliyordu. Babası bir fabrika çalışanı, annesi ise sıradan bir kasiyerdi. Andrei'nin küçük yaştan beri çok iyi bir ticari zekası vardı. Abisi onu internette tanıştırmış, ona bir bilgisayarı gösterdiğinde ise aslında geleceğini çok değiştirecek bir kapıyı aralamıştı. Andrei küçük yaşta ünlü oyun Minecraft'ta tanıştı ve yaşıtlarının aksine sadece saatlerini gömüp oyunda hayatını hiçe saymak yerine ticari zekasını ortaya koydu ve bunu nasıl bir kazanca dönüştürebileceğini düşündü. Kısa sürede Andrei bir hosting şirketinden sunucu satın alıp kendi Minecraft sunucusunu kurdu. Herhangi bir reklam bütçesi olmadığı için insanları sosyal medya üzerinden çekmeye çalıştı. Ve bunda başarılı da oldu. Sunucusunda devamlı aktif olan oyuncular vardı ve bu oyunculara V I P gibi üyelikler, oyun içi ganimetler sattı. Kendisi çok küçük yaşta olmasına rağmen fena bir
Kanka böyle bak, oynadığı oyunlardan para kazanan, internette boş boş zaman geçirmeyen insanları ben her zaman tebrik etmişimdir. Helal olsun. Yani tamam, iyi güzel oyunlar eğlenceli de. Oğlum para kazanmaya bakın lan, internette çok fazla ş- şey var. Hani para kazanmak için bir e, sistem var her türlü yani. İlla influencer olmanıza gerek yok bunun için.
para kazanmıyordu. Daha sonrasında Minecraft sunucusundan sıkıldı ve kapattı. Artık Minecraft eskisi kadar ilgisini çekmiyordu. Kısa süre sonra Valve'ın en ünlü oyunlarından olan Dota ile tanıştı. Kendisi bu oyunda kısa süre içinde başarılı bir takasçı ve ticaretçi haline geldi. Sevdiği ve saatlerce oynadığı bir oyundan iyi sayılabilecek bir miktar kazanmaya başlamış, Dota piyasasında da bir isim oluşturmaya başlamıştı. iki bin on altıda düzenli olarak yayın açmaya başlayan Andrei kısa sürede ünlendi. Ama bunun sebebi çok eğlenceli ve izlemesi keyifli bir karaktere sahip olması veya oynadığı oyunu çok yüksek kalitede oynamasından dolayı değil. Yayınlarda Omegle'a girip karşısına çıkan kadınlarla sohbet ediyor, onları internette ünlü etme vaadiyle üzerlerini çıkarttırıyor ve yaşanan her şeyi canlı yayınına veriyordu.
Ya buna da kanan yani maldır amına koyayım da. Hak etmişler baba ya.
Kendisi yayınlardan sonra yayının videosunu sildiği ve bunu yanlışlıkla olmuş gibi gösterdiği için hesapları kapatılmıyordu. Bu dönemler anlık izleyicisi altmış bine kadar çıktı. Canlı yayın platformları ne kadar cinsellik ve çıplaklığa fazlasıyla karşı olsa da onları endişelendiren çok daha önemli bir sorun vardı. Andrei'nin karşısına çıkan ve soydurduğu kızların bazıları reşit değildi. Bu durum insanlar tarafından fark edilince çok fazla tepki topladı ve Rus sosyal medyalarında Andrei adeta bir nefret yağmuruna tutuldu.
Aptallar vallahi aptallar ya.
Ve bu tepki sadece sosyal medyadan gelmeyecekti. Rusya Polis Teşkilatı'na bağlı kolluk kuvvetleri Andrei'yi okuldayken evine bir baskın düzenledi ve bilgisayarına el koyup incelemeye gönderdiler. Daha halen on altı yaşında olan ve çocuk olan bir Andrei, sizce doğruyu yapıp adalete gitmesi gerekirken ne yaptı? Tabii ki de doğru olanı yapmadı. Kendisi devamlı otel değiştirerek adeta kaçak hayatı yaşamaya başladı. Gittiği otellerde ise yayın açmayı durdurmamış, aksine tam gaz devam etmişti. Sadece üç ay sonra Rusya polisi onu aramak veya tutuklamak eforlarından vazgeçtiler, onu unuttular. Bazı iddialar Andrei'nin kazandığı paraları ailesine gönderip ailesinin onu polise veyahut yetkili makamlara rüşvet verip üzerindeki arama kararını kaldırdığını söylese de ortada somut bir delil yok. Andrei ise yayıncılığı bırakmamıştı ama artık konsept değiştirmesi gerektiğinin de farkındaydı. Ne yapabilirdi ki? Bunu günler, belki haftalar boyu düşündü ve bir gün aldığı bir mail artık ne yapacağına karar vermesinde çok yardımcı olmuştu. Kendisi dünyanın en büyük online kumarhanesi çok büyük bir teklif almıştı. Kendisi artık Rusya standartlarında çok zengindi. Etrafında devamlı kadınlar vardı ve bir alkol ve uyuşturucu bağımlısı haline gelmişti ve yayınları sadece çılgınlaşmıştı. Bazı kızlarla cinsel ilişkiye giriyor, insanları rahatsız edecek eylemlerde bulunuyor ve kaotik bir yayın ortamı yaratıyordu.
Oha amına koyayım.
Kendisi sadece yayınlarında değil, Moskova'da inanılmaz bir gece hayatı yaşıyor. Tabiri caizse gününü gün
Kanka bu teklifler bize niye gelmiyor baba? <laughs>
ediyordu. Sponsorluk anlaşması yaptığı kumarhanelerden aylık bir milyon dolardan fazla para alan Andrei artık paradan, kadınlardan, partilerden, uyuşturucudan ve alkolden o kadar etkilenmişti ki egosu inanılmaz büyüdü ve çoğu konuşmasında kendisini tanrı olarak hitap etmeye başladı. on dokuz Ekim iki bin yirmide yine standart bir yayın hazırlamış ve daha önce yayınlarına gelmeyen bir kızı çağırmıştı.
Siktir lan oradan.
Andrei, Alena Efremova adındaki yirmi bir yaşındaki modelle yan yana oturmuş kameraya karşı sohbet etmeye başlamıştı. Alena devamlı Andrei'nin sözünü kesiyor, onu devamlı aşağılamaya çalışıyor ve devamlı ne kadar zeki olduğundan bahsediyordu.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Andrei'nin ne kadar egolu biri olduğundan bahsetmiştim ve egosunun sarsıldığında ne kadar kötü etkilendiğini de. Yaptığı şey bugün hala açıklanabilir bir hareket değil ve Andrei'nin bugün halen bir kariyer sahibi olması mucize. Bu saldırı sonucunda tabii ki Andrei'nin yaptığı karşılıksız kalmadı.
Vay orospu çocuğu.
Çenesi kırılmış ve beyin hasarına maruz kalan Alena davacı oldu ve Andrei sadece altı ay kamu hizmeti ve yetmiş iki bin rublelik bir para cezası aldı.
Yani?
yetmiş iki bin ruble bu videoyu çektiğim tarihte
Ya baba hadi ya. Ya kanka ben bir laf ettiğim için on sekiz bin T L ödüyorum ya. Ya nasıl ya?
Hemen hemen yirmi beş bin Türk lirasına tekabül ediyor. Ama kendisinin bütün sosyal medya hesapları yasaklandı. YouTube hesabı kapatıldı ve internetten kendisi tamamen kovuldu. Bu olaydan sonra kendisi çok ciddi bir ün kaybı yaşadı. Artık insanlar tarafından kale alınmamaya dahi başlamıştı. Önemli sponsorluk sözleşmelerini kaybetti ve bir süreliğine inzivaya çekildi. Ta ki yeni yeni ortaya çıkan ve şu an yükselişte olan canlı yayın platformu Kick ona bir teklifle gelene kadar. Kick platformlarında Mellstroy'a tamamen özgürlük tanıdı ve dilediği gibi yayınlar yapmasına izin verdi. Mellstroy aynı, hatta belki daha da çılgın yayınlar yapmaya başladı. Canlı yayınlarında son model bir Maybach çekilişi yapıyor. Eskiden yaptığı gibi farklı canlı yayın platformlarındaki kızları bağış karşılığında soyduruyor ve nicelerini yapıyordu. Kısa süre içinde Andrei'nin Beyaz Rusya'da bir asker kaçağı olduğu fark edildi ve Rusya hükümetine haberdar edildi. Rus polisi ona ait evleri basıp onu arasa da Andrei ülkeyi çoktan terk etmişti. Önce Dubai'ye sonra da Bali'ye kaçmıştı ve bir süredir de Antalya'da yaşıyor. Tüm bu süre boyunca eski ününe ulaşmak için çabalasa da yine de eski ününe ulaşamamıştı ve eskisi kadar ünlü olmak için elinden gelen
Vay amına koyayım. E baba, böyle insanı nasıl şey yaptılar? Meme haline getirdiler.
her şeyi yapacaktı. Yapacağı sonraki hareket onu zirveye uçuracak ve bugün hepinizin onu bilmesinin sebebi olacaktı. Kendisiyle ilgili yapılan meme formatlarının onu patlatabileceğini biliyordu ve bunu bir koz olarak kullandı. Onunla ilgili yapılan bir milyon üzeri izlenen her TikTok içerik üreticisine iki yüz dolar gibi bir ücret ödeyecekti. Tabii ki de bu insanların dikkatini inanılmaz çekti ve kısa sürede işte o meşhur meme'ler oluştu.
Ha.
Kendisi daha da tanınırlık kazanmak için yeni bir projeye başvurdu ve Instagram üzerinde çeşitli ünlülerin isimlerini yayınladı.
Para, para.
Eğer yazılan isimleri Andrei'yi takip etmeye ikna edebildiyseniz size yüklü bir ücret ödüyordu. Bu isimler arasında iShowSpeed, Kai Cenat, Khaby Lame, K S I, Logan Paul ve daha çok fazla daha isim bulunuyordu. Onu mister Beast'in takip etmesi için ödeyeceği komisyon bir buçuk milyon dolardan daha fazlaydı ve bu projesi işe yaradı.
Emil Soy.
Hey Mel, um.
He just sent me three hundred K. Shout out to my boy, man, fucking Troy, bro.
Mellstroy şu an Instagram üzerinde Drake, iShowSpeed, mister Beast tarafından takip ediliyor.
Vay amına koyayım.
Kendisi Kick üzerinde sınırsız özgürlüğe kavuşunca ölmüş olan kariyerini canlandırabildi. Ne kadar karaktersiz ve sosyal medyalarca platform verilmemesi gerekse de Mellstroy gün be gün büyüyor ve bu gidişle sadece daha da büyüyecek.
Vay amına koyayım.